Merhaba, ismim Gamze Özerdem, 39 yaşındayım. Umut Otizm Derneği'nin as başkanı, Turkcell Finans'ın risk yönetiminde çalışmaktayım. Evliyim, ikizlerim var, ikisi de erkek çocuğu. 2013 yılında Kaan'la Karan adında dünyaya getirdim. 2,5 yaşında otizm tanısı alarak düzgün bir hayatımız giderken zorlu hayata giriş yaptık. İlk tanıyı aldığımızda bu otizm tanısı neydi? Nasıldı? Ne yapacaktık? Nasıl yetiştirecektik? Onlarla hayatı öğrendik, onlarla büyüdük, onlarla savaş verdik. İlk başta eğitimlerimize başladık. Neydi ne değildi? İşte psikolog yardımı aldık. Çocukların psikoloğuna girdik. Kabullenme sürecimiz geçti. Nasıl kabullenebiliriz? Bakarken bir baktık ki eğitimlerin içindeyiz. Okul çağına geldiğinde gerçek anlamda hayatın ne kadar zorlukları olduğunu, nelerin yaşadığımızı, evet yaşıyorduk, dışlanıyorduk, nasıl çocuktur diyorduk, bakıyorlardı işte farklı çocuktular, aman aman falan böyle bazı durumlar yaşadık. Ama okul çağına geldiğinde hayatın zorluklarını öğrenmeye başladık. Okula istenmediler, bu çocukların burada ne işi var? İşte okul okumaması gerektiğini, farklı okullarda olması gerektiğini söyleyene dahi çıktı aralarında. Ama biz bunun için pes etmedik, bunun için savaştık, her kapıyı çaldık, nasıl savaşabileceğimizi gösterdik ve Kaan'la Karan'ı 5 gün boyunca okula kabul ettirdik. Ve düşündüğümüzde bu kadar zamanın geçtiğini, okul çağına geldiğini, evet zorlukları yaşadık. Ben bu zorlukları yaşıyorsam ve bunlara göğüs gerebiliyorsam, savaşabiliyorsam diğer aileler ne yapıyor diye hep kendi kendime sordum. Diğer anneler, diğer ebeveynler ne yapıyor? Nerede bu insanlar? Ben çevremde neden görmüyorum bu insanları? Kapalı mılar yoksa gerçekten toplumda mılar diye bunu kendi kendimize düşünmeye başladık. Ve açıkçası Umut Otizm Derneği'ni otizmli çocukların ve annelerin sesi olmak için kurduk. Tüm çocuklarımıza yardım etmek istiyorum. Annelere yardım etmek istiyordum. Ve biz derneği kurduktan sonra çoğu çocuğumuza elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. Psikolog olarak destek olmaya çalıştık, tedavilerine destek olmaya çalıştık. En önemlisi de annelerine destek olmaya çalıştık. Hep söylediğim bir şey vardır. Biz özel anneleriz. Biz çocuklarımız özeldir ve bizi seçtiler. Ve biz bu topluma o çocukları kazandırmak için varız. Biz güçlü insanlarız. Güçlü olmamızı göstereceğiz ki hiç kimse bu çocuklarımızı toplumda dışlamasınlar ve ezmesinler. Bizim amacımız onları topluma kazandırmaktır ve varoluşlarını ispat etmektir. Ben bir anneyim ve çocuklarım için girişimciyim.